내 뒷모습만 바라보며 어두워진 내 골목 비치네. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
Merhabalar ARMYLER ailesi, bugün K-pop'tan yeni bilgiler vermeye geldim. NCT 127'nin Sticker L kediler tarafından da sevilmeye başladı. NCT 127 bile bu meydan okumaya katıldı ama bir değişiklikle. NCT 127'nin son geri dönüşü. Sticker beklenmedik ama sevimli bir hayran kitlesi oldu kediler.
Fandom
İçinde tatlı bir şaka oluşturmaya başlayan şey yüzlerce tweet ile bir meydan okuma haline geldi ve hatta NCT tarafından bile fark edilmeye başladı.
Her şey
Bir kedi sahibi NCT Zin Sticker müzik videosunu oynatmaya başlattığında kedilerinin iPad'lerine doğru koştuğu videonu yayınlayarak başladı. Tweet büyük bir beğeni toplamaya başladı ve bir Koreli NCT Zin tweet'i alıntaladı. Kedi sahipleri kedilerinin yanında sticker oynatıp ne yaptıklarını göstermeleri için link koyarak katılmaya çağırdı. Link açıklama kısmımda var, isteyen katılıp kedisinin videosunu çeksin, belki Mars'ta olan Türk kardeşlerimi görürler. S J S S J S K S K S D J D J D sonrasındaysa bu akım süper popüler oldu ve hatta Güney Kore'de trendlere girdi. NCT Zenler bütün gün kedilerinin sticker şarkısına verdikleri komik tepki verdiklerini yayımlıyor. Bunlardan biri ilk videoyu tweetleyen kişiden kedisine peruk taktı. Ya şu fotonun sevimliğine bakar mısınız yiyeceğim ve arkadaşlar başka bir bilgilerim de var ama bir zahmet onu da kendiniz okuyun, yazmaktan elim uyuştu.
우리 엄마 매일 내게 말했어. 언제나 남자 조심하라고. 사랑은 마치 불장난 같아서 다치니까. Yeah. 엄마 말이 꼭 맞을지도 몰라. 널 보면 내 맘이 뜨겁게 달아올라. 두려움보다 널 향한 끌림이 더 크니까. Yeah.
Ve arkadaşlar eğer videomu güzel ve faydalı bulduysanız ve böyle videoların çok gelmesini istiyorsanız abone olmanızı, ARMYLER ailemize katılmanızı tavsiye ederim. Ve istek alıyorum, istediğiniz K-pop grubunun editini yapabilirim. Neyse benden bu kadar del arkadaşlar, hadi bay bay.